Dinlesem, haddim olmayarak ben deniz söylesem, o dinlese.
Şu Hacivat'la benim bu...
10 kere demedim mi sana sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. 10 kere demedim mi sana sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. Dokuza sifa, yedi de cifa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Başa çıkılmaz. Üçün ikisin terk ede gör, ta kala bir yar, ta kala bir yar. Of hay hay! Nakşısının muhteremdir zaruret gölgesi. Ah efendim, ibret olsun hayalinin rast getire. Yar bana bir eğlence aman aman. Yar bana bir eğlence aman aman. Allah Allah. Karagöz'üm yine duymadı, onun kulakları ağır işitiyor. Yar bana bir eğlence.
Kafanıza geliyor düdüklü tencere.
Yar bana bir eğlence.
Kafanıza geliyor düdüklü.
Yahu Karagöz'üm duymadı. Arkadaşlar hep beraber söyleyelim mi? Hadi bakalım. Yar bana bir eğlence aman aman.
Kafanıza geliyor tencere aman aman.
Yangın olur, biz yangına gideriz. Veriyor.
Allah Allah. Sen bana para verirsin işte. Çalışmadan ben para kazanmış olurum.
Hayır Karagöz'üm, öyle olmaz. Önce sana bir iş bulalım, ondan sonra para kazanırsın. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Efendim, şimdi ben senin öğretmenin, sen de benim öğrencim olduğuna göre öp bakayım evladım elini. Berhudar.
Kafanıza geliyor tencere aman aman.
Yar bana bir eğlence. Beraber iftar vaktinde de orucunu açarsın.
O kadar uzun muydu bu oruç ya?
Ya Karagöz'üm, Ramazan'ın sonuna geldik, sen oruç tutmadın mı hiç?
E tuttum da oruç beni tuttu ya.
Ya Karagöz'üm, nasıl oruç seni tuttu?
Bir şey daha vardı aklımda. Yeni bir şey daha geliyor yani. Neydi ki ya? Ne geliyordu?
Çok güzel uyuyor, yandın amca. Yandın. Tavuklu diyor ki oturun. Allah Allah. Kamumu bakayım ellerini.
Bak bakayım ellerime.
Tırnaklarını kestin mi?
Eve gelmiş. Ustacığım. Ne dedin?
Günde 3 defa dişlerini fırçalayacaksın demedim mi?
Deme. Ustam ustam.
Efendim yavrum.
Bal yanaklı ustam. Kandilin mübarek olsun.
Verhudar ol evladım.
Ha, kandilin mübarek olsun.
Allah kabul etsin.
Amin.
Amin.
Amin. Bir daha, bir daha, bir daha öpeyim.
El öpenleri. Evet. Şimdi hemen o zaman yarışmaya başlayalım. Başlayalım değil mi? Hemen bugün çocukları alalım. Seç bakalım çırak.
Batu. Tuğba. Gülsare.
Ne?
Gülsare.
Hanife.
Sümeyye.
Anlamadım.
Simay.
Anlamadım.
Elif Simay.
Bir dakika dur, sesini açalım biraz. Dur şuradan da açalım. Şöyle bağır bakayım biraz.
Biraz Elif Simay.
Ne?
Elif Simay.
Bağır birazcık ya. Sesin çıkmıyor ya.
Elif Simay.
Şimdi bugün Perşembe, Cuma, Cumartesi, Arefe, Pazar günü bayram.
He, Ramazan'la bayram ikisi birlikte geliyor yanıma.
Tövbe yarabbim ya, vallahi ben...
Olarak görev yapmaktayım. Kavuklu'nun aynı zamanda çırağıyım. Yaklaşık 10 yıldan beri Kavuklu ustamla birlikte ben de sahnede ona yardımcı oluyorum.
Tamam.
Yıllardan beri bu etkinlikler sürüyor. Çocuklarımızla birlikte geliyoruz. Çok eğleniyoruz. Devamını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet.
Etkinlikler çok güzel. Çocuklar dolu dolu geçiriyor zaten Ramazan'ı. Ezan okundu mu biz de beraber koşturuyorlar camiye. Arkasından böyle eğlenceler olduğu için. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel.
Buyurun.
Etkinlikler çok güzeldi. Çocuklar çok eğlendi. Ramazan etkinlikleri Sındırgı'da böyle güzel devam ediyor. Her şey için çok teşekkür ederiz herkese.
Çok güzel, ben bayılıyorum. Çok güzel, eğlenceli oyunlar, güzel yemekler, güzel oyuncaklar.
Ama siz Oturun.
Oynaması arkadaş olmak, çevre kurmak güzeldi.
Kalkın.
Her gün buraya gelmek istiyoruz da ama Ramazan günü geliyoruz. Ramazan günü her zaman burada festivaller oluyor, yemekler oluyor.
Seyman, namı değer Kavuklu. Sındırgı'da 20 yıldır adımız Kavuklu'ya çıktı. 19 yıldır hayali olarak Karagöz Hacivat Gölge Oyunu'nu yaşatmaya çalışıyoruz. Bildiğimiz kadarıyla Balıkesir'in tek ustası kaldık. Ramazanlarda, geleneksel Ramazanları yaşatmaya çalışıyoruz. Ramazan sokaklarında, Balıkesir'de, Bigadiç'te, Sındırgı'da, bu bölgede Karagöz Hacivat'ı oynatıyoruz. Çocuklarımıza Karagöz Hacivat kültürünü sevdirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda interaktif oyunlarla Onlara bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Sosyal donatılarla oyunların içerisinde yer alan mesela trafik kuralları, diş fırçalama, sağlık gibi terimlerle Ramazan ayının manevi atmosferiyle beraber onlara çeşitli öğütler vermeye çalışıyoruz. Bu da bizleri mutlu ediyor. Çocukların o gülüşlerine nail olmak, Ramazan ayının maneviyatını yaşadıklarını, o atmosferi tattıklarına tanıklık etmek bizleri oldukça mutlu ediyor. Aynı zamanda Karagöz Hacivat bir Ramazan kültürü haline de geldi burada. Çocuklar Ramazan ayını bekliyor Karagöz Hacivat oyunlarını seyretmek için. Hatta markete girdiğimizde ya da yolda dolaşırken Kavuklu abi, Kavuklu abi, Karagöz Hacivat ne zaman olacak? Biz duamızı ezberledik. Yarışmaya çıkmak için bak duamızı okuyacağız. Onları duymak da bizleri o manevi atmosfere ne kadar katkı sunduğumuzu görmemizi sağlıyor. Bu şekilde de mutlu oluyoruz. Aynı zamanda da bu mesleği yaşatmak, ustalardan biri olma yolunda ilerlemek bizleri de mutlu ediyor.
Hadi bakalım el sallıyoruz.